Pazarda da portakalları görünce şu keşfetime düşen bütün portakallı keki denemeden edemedim. Hiç kabuğunu bile soymadan yapıyormuşuz. Bakalım. Tadının çok güzel olduğunu iddia ediyorlar. Malzemeleri bu şekilde karıştırırken ben blenderdan sıkılıp robota geçtim. Blender yerine de robottan daha kolay geçildiğini fark ettim. Robotta güzelce tüm malzemeleri çektikten sonra ortalığı biraz temizliyoruz ve malzemeleri karıştırmaya devam ediyoruz. Unla devam ediyorum. Üstüne biraz kabartma tozu. İyice çırptıktan sonra mikser niye kullanmadım bilmiyorum. Böyle de çırpılıyor. Yağlı kağıt serili veya yağladığınız bir kaba koyuyorsunuz. Böyle elli dakika kaplarda, camlarda bekliyorsunuz. Sonra şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için bir portakal suyu, bir kaşık şeker yeterli. O kaynadıktan sonra sıcağı çıkan keki ters çeviriyoruz. Birazcık darbuka çalıyoruz üzerinde ve hazır. Üzerine şerbeti döktükten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Üzerine beyaz çikolatalı sos yapmak yerine ceviz serptim. Dedikleri kadar varmış, gerçekten çok lezzetliydi. Portakal kabuğunun acısı hiç yoktu. Afiyet olsun.